Ah, şöyle boynumuzdan da masaj yapalım. Kızım, kızım. Neler olmuş sana annem? Neler olmuş sana? Şöyle şuralardan da yapalım. Böyle. Ha. Böyle, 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 böyle ayaklarımıza da masaj yapalım. Buraya da yapalım şöyle. Oh, oh. Rahatlayalım biraz. Evet, boynuna mı istiyorsun kızım? Şöyle boynuna mı istiyorsun? Tamam. Boynuna da yapalım. Oh. Canım. Kızım. Ne olmuş benim kızıma? Gecelere mi akalım biz kızım? Biz gecelere mi akalım? Şıkıdım şıkıdım giyinelim. Topuklu ayakkabılarımızı da giyinelim. Eteklerimizi çekelim. Şıkıdım şıkıdım gecelere mi akalım kızım biz? Annem. Neler oldu sana annem? Sen bir asabi oldun, bir sinirli oldun. Neler oldu sana? Sakin ol kızım. Sakin ol. Sakin ol. Oy. Ey canım. Bu alanda da biraz masaj yapalım. Şöyle şuraya da yapalım, buraya da yapalım. Oh, patileri de yapalım. Oh, şu patiyi de yapalım. Oh kuzum, kuzum, kuzum. Oh, kulaklarımıza da yapalım.
Kurtarın beni.
<laughs> Şöyle. Tamam. Güzel.